Konya'da trafik ekipleri Kurban Bayramı'nda oluşabilecek yoğunluk için şehir içinde ve şehirler arası yollarda denetimlerine devam ediyor. Konya İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ve Konya Emniyet Müdürlüğü Konya Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü Kurban Bayramı nedeniyle kent merkezinde oluşacak yoğunluğa karşı denetimlerini sıkılaştırdı.
Görev aldığımız noktaları sayacak olursak 3 ayrı noktada, 3 ayrı plan çerçevesinde görevlendirme yaptık. Birinci planlarımız bu çevre yollarımız, ikinci planlarımız şehir merkezi alışveriş yerleri ve kabristanlarımız, üçüncü olarak da kurban kesim ve satış alanlarımız dahilinde 91 ekibimizi görevlendirdik.
Bir kural bir ömür mottosuyla trafik denetimleri bu bayramda da ara vermeden devam ediyor.
Yine aynı şekilde trafik anlık takip ve izleme merkezimizde 5073 kamerayla bu noktaları sürekli olarak takip edeceğiz.
Bayram tatili boyunca kent merkezinde 91 ekip 268 personel ile huzurlu ortam ve sağlıklı trafik için görev alacak.
7 tane ana arterimizde, 7 ana yolumuzda günlük 125 ekip, 250 personelle bayram tedbirlerimizi almış bulunmaktayız. Geç gidilsin, gidilecek yere geç gidilsin ama sağlam gidilsin. Temennimiz bu şekildedir.